Herkese merhaba dostlar. 12 Temmuz Salı yine bir Kocaeli programıyla bir aradayız. Bugün Kocaeli'de 8 koşuluk bir program var. İkinci koşuyla birlikte saat 6.30'da 7'li plase başlamış olacak ki ben 7'li plase oynayacak arkadaşlara da yine 7'li plaseyi sizler için değerlendirdim. Tabii 3. koşuyla birlikte saat 7'de de normal saatinde de yine altılı ganyan start vermiş olacak. Yine gündüz de keyifli bir Ankara programı vardı. Ben yine Ankara yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Ben yine Kocaeli için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları tabii yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabii siz de ufak dokunuşlar yaparak, yani ufak beğendiğiniz safkanları da ekleyerek ya da istemediğiniz safkanları çıkarıp da kendi tuttuğunuzda ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında yine Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışacağız. Kocaeli'de ikinci koşu saat 6.30'da şartlı 4-1 mücadele var. İki yaşlı İngilizlerde 1200 metre kumda da 5 safkanın bir araya geleceği mücadele aynı zamanda 7'li plasede bu grupla birlikte başlamış olacak ki ben Mertcan Çelik'in yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda 1 numaralı Centaurus'un bu önemli Rampoldi temsilcisinin anne kanatlı Leinert önemli bir pedigri. Kocaeli'de bugün çok çok işler çıkardı. Hatta Bursa'da ben geçtiği, daha önce de geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçmesini bekliyorum ki geçemese bile en azından <clears throat> bence ilk ikiyi bozmayacaktır. Yani 7'li plase oynayacak arkadaşlara bence 1 numara Centaurus'u bank olarak değerlendirmek gerekiyor Mertcan Çelik idaresinde. Üçüncü koşu altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Maiden bir yarış var. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kum 15 safkanında bir araya geleceği mücadele start verecek. Daha baktığımız zaman zor bir o kadar da dengeli mücadele. Aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama buradan çok da güzel bir ganyan elde edebiliriz. Çünkü Kocaeli'nin birinci ayakları genelde sürpriz kokuyor, sürpriz ağırlıklı oluyor. Genelde birinci kafadan insanları da yatırıyorlar. Çünkü bu tarz grupların hiçbir zaman favorisi olmayan bir grup. Yani hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Burada yapacağımız şey birazcık jokeylere oynayacağız. Biraz çalışmalara, biraz pedirgilere, biraz de gruptan daha üstün safkanlara biraz daha yönelik tercihler yapacağız ki ilki üstten aşağı sıralama vermek gerekirse 2 numaralı Be Strong. Kaancan Gökçe idaresinde çim yarışları güzeldi ama kuma daha iyi giden pedigrisiyle ön planda olacaktır 2 numaralı Be Strong. Tabi safkanın rakip noktasında önemli bir Wayner Wezel temsilcisi Mustafa Mehmet Salih Çelik idaresinde 3 numaralı Betel Guis'ine Kurtel Ekürüsü safkan muhakkak kuponlarda şans verelim. Ben yine çıktığı ilk yarışta çimde bir şey yapamayan ama gerek pedigri olsun gerek kuma olsun iyi bir anne kanatta olan Nevzat Avcı'yla 4 numaralı Blue Seal.
Çok ters bir koşu gelebilir. Gelirse güzel ganyanla gelir, yine denenmeli. Daha sonra 6 numara Çiko Hasan Bey. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Fırat Arslan'la 8 numaralı Janimo. Daha sonra 9 numaralı Kadrizm, Kadir Tokaçoğlu idaresinde ve son olarak da Gökhan Gökçe ile 11 numaralı Tetragon muhakkak kuponlarda şans verelim. Buranın bombasını yaparsa 15 numaralı Talk Face yapar Furkan Yüksel idaresinde. Yani muhakkak diğer tarafları biraz daha az atla geçtiğimiz için buraya biraz fazla da at yazmak zorundayız. Yani 2, 3, 4, 6, 8, 9, 11 ve 15 numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken safkanlardır. Geldik altılı ganyanın ikinci yana. Şartlı bir mücadele 3 yukarı İngilizlerde 1700 metre kumda da 16 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki tabi bir numaralı Archie Zülfikar Karabulut idaresinde her zaman bu tarz grupları değerlendiren bir safkan. Öncelikle değerlendirelim. Rakip noktasında 2 numara Final Song yine önemli bir invisi Santamsiz son 6. yılını ölçü almıyorum. Kesinlikle kuponlarda şans verilmeli. Daha sonra Ali Yıldız'la 8 numaralı Best of Fatoş bence yeterli olacaktır. Bu 3 safkan en azından ilk etapta değerlendirilmek gerekir. Daha sonra bomba yaparsa 14 numaralı Sinyor Deniz'e burada dikkat diyelim. Yani 1, 2, 8 ve 14 numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor. Ama sizin yine tuttuğunuz safkanlar varsa yine 12 numara RTU Han gibi, yine 6 numara Bavikanlıoğlu gibi safkanları da çok geniş oynayacak arkadaşlar. Bu zorlu koşuda değerlendirebilirler. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. yana. Kısa vade altı bir yarış var. Babür Carıoğlu koşusu 2000 metre kum 6 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki ayıramadığım aslında iki tane safkan var. Tabii 3 numaralı King of the Night. Tolga Yıldız derse safkan son yarışını kazanırken bile aslında buranın bence derecesini yaptı. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Zaten rakip arayacak bir tane safkana rakip vermek zorundayız. O da 1 numaralı Bibahan Muhammed Birbil iddiasında, yani 3 ve 1 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Bu kısa vade altıda bu iki safkan ayrım yapılmamalı. Tabii 5 numaralı Robin Empire var. Gökhan Gökçe ile dikkat diyebileceğimiz safkan ama ben bugün burada kollamayacağım bu safkanı. Takip safkanım. Bugün olmazsa yarın olacaktır. 5 numara Robin Ampere bugün olmazsa yarın olacaktır. Bundan sonraki yarışlarına çok dikkat diyorum. 1 ve 3 numaralı safkanlar yeterli. Dediğim gibi bomba yaparsa 5 numara Robin Empire. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana. Şartlı 5 mücadele döhöv 4 yaşlı Araplar 1200 metre kumda da 9 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi gruptan ayırdığım aslında bir tane safkan var. 6 numara Aslı Nuray.
Tolga Yıldız idaresi normalde bu grubu geçmesi beklenir. Onu öncelikle söyleyeyim. Son beşinciliği tatminkar. Safkan gelirse 6 numaralı Aslı Nuray gelir. Bu safkanı küçük kuponlarda ise banko olarak değerlendirmek isteyenler varsa 6 numara Aslı Nuray'ı banko olarak küçük kuponlara özellikle değerlendirebilirsiniz. Ama geniş oynayacak arkadaşlara 5 numaralı Polatlı Rüzgarı, 2 numaralı Hızlıysan Yakala ve 3 numaralı Betsy ve yerimiz varsa 1 numaralı Çekoğlu ama 6 numaralı Aslı Nuray'ı ben biraz daha ön planda tutuyorum bu keyifli koşuda. Geldik altılı ganyanın tabelayan handikap 15 bir mücadele var. 4 yukarı atlar 1500 metre kumda da 15 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grup için bir tane safkan önereceğim. Bugünlük bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım ki o da 1 numaralı Asteroid Cemal Altun'la bu önemli turbo temsilcisi yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşamaması durumunda bence bugün bu grubu geçecek ve günün bankosu olarak değerlendirmek istiyorum. Zaten bu safkan gelmezse gelecek safkanlar belli. 2 numaralı Beyhan Efe, 5 numaralı Tortum ve 15 numaralı Şampiyon Yüreği. Ama dediğim gibi bence 1 numaralı Asteroid Cemal Altun'un yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşamaması durumunda bence bu grubu geçecektir. Günün bankosu olarak değerlendirebiliriz. Geldik altılı ganyanın son ayağına, maiden bir yarış var. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kumda da 16 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. 1 numaralı Buldozer Erhan Aktuğ idaresinde son dördüncü tatminkardı. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir 1 numaralı Buldozer. Tam safkanın rakibi noktasında yine baktığım zaman aslında çok da fazla rakip göremedim safkana. Normalde kazanması gerekir ama 14 numaralı Victor Voles Mehmet Salih Çelik idaresinde rakibinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmez. Daha sonra 10 numaralı Lice Fırtınası Kadir Tokaçoğlu idaresinde yeterli olacaktır. Yani 1 numaralı Buldozer'den iyi bir koşu. Rakip noktasında 10 ve 14 numaralı safkanlar değerlendirilmeli. Arkadaşlar Kocaeli yorumlarımda bu kadar. Dediğim gibi gündüz Ankara vardı. Ankara yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini yapabilirsiniz. Lütfen videolarıma bir beğeniyi de eksik görmezseniz beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.